Ya Melih Göktuğ, siz nereye geldiniz?
Baba, burada futbol turnuvası varmış.
Kar mı yağmış buraya?
Yok, futbol turnuvası.
Tuz mu bunlar yoksa?
Tuzdan futbol yapacaklar.
He, Çankırı'da futbol, tuz futbolu mu?
Aynen.
Tamam, hadi bakalım tadını çıkartın.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ecem, sen nereye geldin Ecem?
Bay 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 deyince kapatır insan.
Kay mı, kar mı yağmış Ecem buraya?
Kum değil, kum. Baba kumu. Öyle tuz oldu. Bak çorabımı da tutar mısın?
Ayakkabının içine koysana.